İstanbul Boğaz Köprüsü sıra dışı bir gösteriye sahne oldu. Asya ve Avrupa'nın en iyi masa tenisçileri Boğaziçi Köprüsü üzerinde gösteri maçı yaptı. Son yıllarda birçok görsel gösteriye sahne olan ve İstanbul'un simge yapılarından biri olan Boğaziçi Köprüsü bu kez dünyanın iki ünlü masa tenisçisini ağırladı. Dünyanın masa tenisi ustaları köprüde buluştu.
Biraz geri gel de bir kafanı gör.
Dünya ve olimpiyat şampiyonu Hong Konglu Ko Lai Chak'la Avusturyalı dünya şampiyonu Werner Schlager'in yaptığı özel gösteri İstanbul'da düzenlenecek Asya Avrupa All Star Masa Tenisi turnuvasına dikkat çekmeyi hedefliyordu. Turnuvanın tanıtımı için Asya ile Avrupa'yı birleştiren Boğaz Köprüsü tek yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Ve köprüde gösteri başladı. Dünya ve olimpiyat şampiyonu Hong Konglu Ko Lai Chak'la Avusturyalı dünya şampiyonu Werner Schlager'in gösteri maçı yaklaşık yirmi dakika sürdü.
Bu dünya masa tenisinde bir ilk. Bu organizasyon altmış üç ülkede gösterilecek. Dolayısıyla hem İstanbul'un reklamı hem masa tenisi adına çok büyük bir organizasyon.
Avusturyalı sporcu Schlager ise daha önce başka ülkelerde de benzer organizasyonlara katıldığını fakat İstanbul'dakinin daha heyecan verici olduğunu söyledi.
And it's also a very unique setting.
Masa tenisi turnuvası on on bir Kasım iki bin dokuz tarihlerinde yapılacak. Türkiye'nin en çok